Güzelliğin on par etmez, güzelliğin on par etmez. Bu bendeki aşk olmasa, eğlenecek yer bulamam. Gönlümdeki köşk olmasa, eğlenecek yer bulamam. Gönlümdeki köşk olmasa, gönlümdeki köşk olmasa. Senden aldım bu feryadı, senden aldım bu feryadı. Bu imiş dünyanın halı, anılmazdı Veysel adı. O sana aşık olmasa, anılmazdı Veysel adı. O sana aşık olmasa, o sana aşık olmasa, anılmazdı Veysel adı. O sana aşık olmasa, o sana aşık olmasa.
Evet. Nasıl göndermedin ya? Ya bak o kadar uğraştık. Çok şükür görevimizi tamamladık.
İnsan bir işi hakkıyla yapınca duygusu da farklı oluyor.
Yani bizim için öyle de seninkini bilemeyeceğim.
Ya bizim için güzel oldu ama bakalım hoca ne diyecek?
Benim aklım Ömer'e takıldı.
Neden?
Gelmedi ya, morali bozukmuş. Neden diye sordum, bir şey de söylemedi.
Vardır elbette bir nedeni.
Ben biliyorum aslında.
Söylesene.
Biliyorum da söyleyemem.
Niye?
Neden ki?
Nedenmiş o?
Söylememem gerektiği konusunda Ömer'e söz verdim de ondan.
Ya olur mu öyle şey?
Biz de Ömer'in yakın arkadaşıyız.
Söyle ya.
Eninde sonunda öğreneceğiz. Şimdi söyle de çocuğun derdini anlayalım.
İyi. Tamam. Peki.
Tamam.
Ömer'in beklediği şiir gecesine gelmemiş de.
He, tamam
O yüzden morali bozuk.
Ha, şimdi anlaşıldı.
ya. Kimmiş?
Yahu ne yapacaksınız kim olduğunu?
Ya ama söyle, en önemli kısmını söyle.
Konumuz bu değil.
Gönül bu. Ne yapacaksın? Anladım ben kim olduğunu. Güzel değil. Hatta biraz çirkin.
Öf! Hem ne demiş Aşık Veysel? Güzelliğini on para etmez, bendeki aşk olmasa.
Yani?
Yanisi şu, Ömer'in bakış açısı olmasa, güzel olsun, çirkin olsun, hiçbir şey fark etmiyor. Aslında her şey ilgi duyduğumuz şeylere yüklediğimiz anlamlardan kaynaklanıyor.
Ya düşünce evet aslında. Yoksa insan sevdiği bir şeyden nasıl soğur ki?
Leyla ile Mecnun'un öyküsü, Aşık Veysel'in deyişi Leyla ile Mecnun'un öyküsüne de benziyor. Hani Mecnun'a sormuşlar, uğruna delirdiğin, kendini çöllere attığın Leyla bu mu? Kara kuru bu kızı mı seviyorsun diye. Mecnun da siz onu bir de benim gözümden görün demiş ya.
Gerçek aşk ilahi olandır diyor Fuzuli. Bundan bahsetmek istediğini düşünüyorum.
Gerçekten de öyle.
Ya dönüp dolaşacağımız gerçek orada apaçık duruyor. Tasavvufta da dünyevi aşktan manevi aşka. Yani gerçek aşka geçişten bahsedilmez mi?
Neyse, sonuçta bu dünya döndükçe Ferhat'la Şirin, Romeo ile Juliet, Leyla ile Mecnun, Tahir'le Zühre, bu hikayeler hep olacak.
Hayır. Hayır.
Hatta belki yenileri bile yazılabilir. Ne oldu?
Hayır.
Ben Tahir'le Zühre'yi bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsunuz?
Bilmiyoruz.
Bilmiyorum yani, bilmiyoruz.
Ne yalan söyleyeyim ben de bilmiyorum.
Gerçekten bilmiyor musunuz?
Bilmiyoruz.
O zaman ben anlatayım size. Tahir vezirin oğlu, Zühre de padişahın kızıymış. İkisi de birbirine gönül vermişler. Ama evlenmeleri Zühre'nin annesi tarafından engellenmiş. Hatta bu yüzden Tahir sürgün edilmiş. Zühre'nin başka birisiyle evlendirileceğini duyunca geri dönmüş. Geri dönmüş ama maalesef öldürülmüş.
Zühre de bunu duyunca Tahir'in mezarı başında can vermiş.
Üzücü bitti.
Büyük aşklar böyle efsane oluyor. Saat geç olmaya başladı. Gidelim artık.
Hadi hadi gitmemiz lazım.
Gidelim gidelim.
Ya bu arada sen Tahir
Tahir ile Zühre'yi nerede bulabiliriz?